Bugün mercek altına alacağımız hikayenin merkezinde bir isim var. Renee Nicole Good. Onun hikayesi Minneapolis sokaklarında başlayıp bütün bir ülkeyi sarsan bir fırtınanın, nasıl diyeyim, adeta fitilini ateşledi. Şimdi gelin o güne gidelim ve bu trajedinin katmanlarını birlikte aralayalım. Ve tepkiler hem de en üst perdeden hiç gecikmedi. Minneapolis Belediye Başkanı Jacob Frey'in bu öfkeli sözleri yerel yönetimle federal güçler arasındaki o derin çatlağı ve resmi açıklamalara duyulan güvensizliği net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu sadece bir tepki değil, adeta bir isyan çığlığıydı. Peki her şey nasıl oldu da bu noktaya geldi? Şimdi kameraların ve tabii ki tanıkların hafızasına kazınan o anlara dönüyoruz. Yani trajedinin başladığı o ana. Her şey saniyeler içinde olup bitti. Sabah saat dokuz buçuk, I C E ajanları Renee Good'un aracına yaklaşıyor ve anında bir kaos patlak veriyor. Tanıkların anlattığına göre emirler havada çarpışıyor. Biri uzaklaş diye bağırırken diğeri arabadan in diyor. Bu kafa karışıklığı içinde Good, videolarda da görüldüğü gibi ajanlardan kaçınmak için bir manevra yapıyor. Önce biraz geri, sonra ileri. İşte tam o anda bir ajan tetiği çekiyor. Üç el ateş. Kurşunlar Good'un başına isabet ediyor. Kontrolünü kaybeden araç kaza yapıyor ve Renee Good kaldırıldığı hastanede hayatını kaybediyor. Peki kimdi bu trajedinin kurbanı? Bir istatistikten, bir haber başlığından çok daha fazlası. Renee Nicole Good otuz yedi yaşındaydı. Üç çocuk annesiydi, bir Amerikan vatandaşıydı. Hatta yaratıcı yazarlık alanında ödülleri olan bir şairdi. Hayatı o sabah o sokakta son buldu. Bu olayı tam olarak anlamak için denklemin diğer tarafındaki kurumu, yani I C E'ı tanımamız lazım. Peki kim bu federal ajanlar ve bu kadar geniş yetkileri nereden geliyor? I C E, yani tam adıyla Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza, aslında o kadar da eski bir kurum değil. Kökleri hepimizin bildiği o büyük travmaya, on bir Eylül saldırılarına dayanıyor. iki bin üçte İç Güvenlik Bakanlığı çatısı altında çok kritik bir görevle kuruldu. Göçmenlik yasalarını uygulamak. İşte işlerin karmaşıklaştığı nokta tam da burası. I C E'nin yetkileri olağanüstü geniş, bir yargıç kararı olmadan tutuklama yapabiliyorlar ve en önemlisi eyalet ya da yerel yönetimlere karşı hiçbir hesap verme zorunlulukları yok. İşte bu özellik Minneapolis Belediye Başkanı gibi yerel liderlerle neden sürekli bir gerilim içinde olduklarını da gayet iyi açıklıyor. Peki ama neden Minneapolis? I C E'nin o gün orada ne işi vardı ve neden bu kadar büyük bir operasyon yürütüyorlardı? Cevap, tek bir olaydan çok daha büyük bir resimde, doğrudan Beyaz Saray'dan gelen bir ulusal stratejide gizli. Şimdi ekrandaki bu rakam devasa bir politikanın tam merkezinde duruyor. on bir nokta beş milyon. Bu, Trump yönetiminin kitlesel sınır dışı politikasıyla hedeflediği Amerika'da yaşayan tahmini belgesiz göçmen sayısı. Yani hedefin büyüklüğü bu.
E bu kadar insanı hedef alıyorsanız onları tutacak yerlere de ihtiyacınız var. İşte bu da hedeflenen yeni gözaltı kapasitesi. yüz bin yatak. Yani iki bin yirmi beşin başındaki mevcut kapasitenin iki katından bile fazla. Daha büyük, daha kalabalık gözaltı merkezleri demek bu.
Beşte nihai hedef, her yıl bir milyondan fazla insanın sınır dışı edilmesi. Bu üç rakamı yan yana koyduğunuzda sahadaki operasyonların neden bu kadar agresif olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Bu sadece bir politika değil, devasa bir makinanın işleyişi.
Sokaklarda yaşanan bu fiziksel çatışmanın bir de dijital dünyada kelimelerle yürüyen bir savaşı var. Göçmenlik hakkındaki çevrimsi tartışmalar artık bir diyalogtan çok birbirine bağıran iki ayrı kampın zehirli monologlarına dönüşmüş durumda. Ve bu artan düşmanlık sadece bir his değil, artık bunu verilerle de ölçebiliyoruz. Yapılan bir akademik çalışma bu çevrim içi zehirlenmenin nasıl yayıldığını gözler önüne seriyor. Şu grafikteki yükselen çizgiye dikkat edin. O çizgi bir grup kullanıcının sadece altı ay içinde dilinin nasıl daha agresif, daha nefret dolu hale geldiğinin somut bir kanıtı. Ve bu çalışma tartışmanın nasıl keskin bir şekilde ikiye ayrıldığını da gösteriyor. Bir taraf, istila gibi korku ve komplo teorilerine dayalı alarmist bir dil kullanıyor. Diğer tarafsa daha çok yasal süreçlere, politikalara ve prosedürlere odaklanıyor. Zamanla bu iki grup sanki tamamen farklı gerçekliklerde yaşamaya başlıyor. İşte tam da bu politik ve sosyal fırtınanın ortasında Renee Jane Good'un ölümüyle ilgili ortaya atılan ve birbiriyle taban tabana zıt olan o iki hikayeye geri dönüyoruz. Çatışmanın kalbi tam olarak burada atıyor, aynı olaya dair birbiriyle savaşan iki farklı gerçeklik var. Federal hükümet diyor ki bu bir terör eylemiydi, ajan meşru müdafaa hakkını kullandı. Ama sokağın, yani görgü tanıklarının ve yerel yetkililerin anlattığı hikaye bambaşka. Onlar kaçmaya çalışıyordu diyor ve resmi iddiayı tek bir kelimeyle özetliyorlar, saçmalık.
Bir görgü tanığının şu ifadesi, resmi anlatıdaki o çatlakları daha da derinleştiriyor. Ne diyor? Kimseye çarpmadan ileri gitmek için kesinlikle yeterli alan vardı. Bu cümle, ajanın üzerinden geçtiği iddiasıyla doğrudan çelişiyor ve kasıtlı bir saldırı ihtimalini ciddi şekilde zayıflatıyor.
Ve Renee Good'un trajedisi hepimizi bu çok temel soruyla baş başa bırakıyor. Bu kadar derin bir kutuplaşma çağında, resmi kurumların anlattıklarıyla kendi gözlerimizle gördüklerimiz birbiriyle uyuşmadığında biz gerçeği nasıl bulacağız? Hesap verebilirliği nasıl sağlayacağız? Bu sadece tek bir olayın değil, gerçeğin kendisinin sorgulandığı bir an aslında.